Adana'dan Van'a, Diyarbakır'dan Samsun'a, Edirne'ye, Kosova'ya geldik değerli izleyenler. Bu hafta Türk tarihinde çok önemli bir yer tutan, çok önemli bir mekandayız. Ee, Sultan Murat Hüdavendigar'ın Kosova Savaşı'nda Kosova'da kaldığı noktaya gidiyoruz. Birazdan orada olacağız ama öncesinde yolumuzun üzerinde Bayraktar Türbesi vardı. Bayraktar Türbesi'ndeyiz. Sultan Murat biliyorsunuz haince öldürülmüştü savaş sonrasında, savaş meydanında Sultan Murat'ı hançerleyen e, Sırp'ın anıtı o arkamızda gördüğünüz. Şimdi oraya gidiyoruz efendim.
Ju bjeshkët në muna me motra të shar, vajtoni tradhtin, bekoni trimin tem. E vajtoni tradhtin, bekoni trimin tem.
Evet değerli izleyenler, Kosova'da gezimiz devam ediyor. Kosova Savaşı'nın, Kosova Meydan Muharebesi'nin geçtiği meydandayız. Ee, Sultan Murat Hüdavendigar'ı savaş sonrasında savaş meydanında öldüren Sırp'ın anıtı duruyor.
Değerli izleyenler, e, Murat Hüdavendigar Türbesi'ndeyiz. E, burası ecdat topraklarında kalan e, padişahımızın, sultanımızın kanının döküldüğü nokta maalesef. Çok e, özel bir yer. Bizim için çok özel bir yer ve yine bura için de çok özel biriyle birlikteyiz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz? İsim nedir öncelikle?
Ben Saniye Türbedar, Familya Türbedar beş yüz sene daha fazla o vakit gelmiş Uzbekistan, Buhara. Hep dede dede devam et burada. Biz de soyadı Türbedar'ı onun için Tur.
İnşallah. Türkiye destek verdi, o harabeyi düzeltti. Daha güzel oldu diyorsunuz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, İnşallah.
Çok sağ ol, çok teşekkür.
Ben teşekkür ederim.
Çok selam Türkiye'ye.
Şöyle selam söyle buradan. <laughs> Buradan bak. Heh.
Çok selam Türkiye'ye, çok teşekkür.
Eyvallah, sağ olun.
Ki Yıldırım Beyazıt e, e, beygirlerini devamlı değiştirmiş. Bir de yetişmiş buraya. Neden? Ona kalmış bu ad Yıldırım? Çünkü çok çabuk yetişmiş burada. Bir de burada e, Asya Savaşı e, savaşı yani kazanmış. Sırpları Sırplar burada savaşı kaybetmişler. Bir de çok çok büyük çok büyük şey çok büyük kan burada dökülmüş. Bu yüzden bu topraklarda şimdi göremiyoruz ama herhalde de şimdi türbede belki buluruz. Bir çiçek burada yetişir. Yani biz dersek kan çiçeği, kırmızı çiçek, o kan çiçeği. Çünkü çok çok büyük çok büyük kan burada dökmüş. Çok büyük kan akmış. Bir de o çiçeği şimdi inşallah görürüz.
Evet efendim, o onun ismine de kan çiçeği. Evet.
Var mıdır onun şey?
Evet. Evet efendim, şimdi tekrar e, türbeye geri dönüyoruz. Zor olduğu için bir çocuk yap.
Cam yok. Cam, bak camları yok, su yok, kapı yok. Nerede yaşasın? Nerede? Aslında gideyim işe, sonra gelmişim, Priştine'de çalışmışım.
Evet.
Kapayım kızı, gideyim işe. E, yaga yağmur, bir elektrik var idi orada.
Evet.
Hep korkayım da ne yandı kızı hem bu evi. En peşin inşallah Türkiye'de her taraf Allah şifa versin. Ben oldum ameliyat Gülhane Asker Hastanesi Ankara'da.
Evet. Mehmetçik baktı sana.
Bana yaptı saygı, burada iki ay yatmışım Prizren'de askerlerle.
Evet. Evet.
Çok bana yaptı saygı. Ankara'da çok bana yaptı saygı. Sonra bana kim yolladı sana burada? Bize yolladı birinci Sultan Murat. <laughs> E bize dede yatıyor orada.
Evet.
Yatı dede güzel.
Bak ne diyor bak. Askerimiz demiş ki seni kim yolladı buraya? Seni Sultan Murat gönderdi bize. Onun emanetisin.
Değil asker, doktorlar.
Doktorlar, doktorlar.
Evet. <laughs> Birinci Sultan Murat bana yolladı burada. Ama çok bana yaptı saygı. Allahu elhamdülillah.
Annem, bahtı kara, ömrü çile dolu annem. Annem, bahtı kara, gönlü yara dolu annem. Eksiğim sensiz, yarımım sensiz, yarınım sensiz olmasın annem. Eksiğim sensiz, yarımım sensiz, yarınım sensiz olmasın annem. Annem, annem, garip annem, dünya sensiz dönmesin annem. Annem, annem, canım annem, ömrüm sensiz sürmesin annem. Eksiğim sensiz, yarımım sensiz, yarınım sensiz olmasın anne. Eksiğim sensiz, yarımım sensiz, yarınım sensiz olmasın anne.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bizi çok iyi ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol size de ne geldi bize, bana ne yaptı ziyaret, bize dedeleri dua okuysun, Allah size şifa versin.
Amin.
İnşallah cennet gelecek. Başka çerit Hasan gelecek, daha güzel olur.
İnşallah. İnşallah. İnşallah biz size çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizim ecdadımızı siz burada muhafaza ediyorsunuz. Ona ev sahipliği yapıyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Size de çok sağ ol.
Sağ olun.
Yolunu açık. Çok selam Türkiye'ye. Çok selam.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İnşallah güzel olur.